Kıbrıs adası tarih boyunca pek çok farklı medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'ndan önce, ada M.Ö. 1000'li yıllardan itibaren birçok farklı halkın yerleşim alanı olmuştur. İlk olarak Mısırlılar, ardından Fenikeliler ve Yunanlılar adada yaşamışlardır. M.Ö. 400 yılda Kıbrıs, Pers İmparatorluğu'nun egemenliğine girmiştir. Ardından Büyük İskender'in fetihleriyle Helenistik döneme girmiştir. M.Ö. 58'de ise Roma İmparatorluğu adayı ele geçirmiştir. Roma'dan sonra Bizans İmparatorluğu'nun yönetimi altına giren Kıbrıs, 700 yılda Arap akınlarıyla karşılaşmış. Daha sonra Bizans'ın kontrolüne yeniden girmiştir. 12. yüzyılda Kudüs Krallığı'na katılan Kıbrıs, 1191'de Richard the Lionheart tarafından fethedilmiş, ancak kısa süre sonra Lüzinyanlar adayı ele geçirmiştir. Lüzinyanlar, 15 yüzyıla kadar adada hüküm sürmüşlerdir. 1473'te Osmanlı İmparatorluğu Kıbrıs'a göz dikmiş ve 1571 yılında adayı fethederek 400 yıl boyunca Osmanlı topraklarına katmıştır. Osmanlı döneminde Kıbrıs, İmparatorluğun önemli bir eyaleti olmuş. 1878'de adanın yönetimi İngiltere'ye devredilmiştir. İngiliz yönetimi, 1960 yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulmasına kadar devam etmiştir ancak adadaki etnik çatışmalar sonucunda 1974'te Türkiye, Kıbrıs'a müdahale etmiş ve ada ikiye bölünmüştür. Kıbrıs'ın tarihi, farklı kültürlerin, medeniyetlerin ve devletlerin izlerini taşıyan zengin bir geçmişe sahiptir.